Narin, pek iyi gördüm seni. Beyin mi bu?
<laughs> Yok Erdoğan abi, evlenmedim ben.
İyi ettin be. Evleneceksin de ne olacak? Bak, ben evlendim, başıma neler geldi.
Ben de buralıyım abi. Yani aynı kasabadanız. Hikmet Kazan'ın oğluyum ben.
Ha, ben bildim ben seni, bildim ben.
Fırat'la yıllar sonra karşılaştık İstanbul'da. Tesadüfen.
İyi ettiniz. Niye ettiniz de buldunuz birbirinizi ha? Destan yazdıydınız o zaman sevdanızdan, destan.
Sen hep inandın bana. Ben vazgeçtiğimde bile pes etmedin, inandın. Kaç kere tamam dedim, buraya kadar dedim. Olmaz artık, yapamayacağım dedim. Pes etmedin. Ama sonunda oldu işte. Of Fırat, içim pır pır, ben ne yapacağım şimdi oralar? Çok heyecanlıyım.
Kaç kere söyledim bak ben sana. Hı? Ben de kalacaksın demedim mi?
Saçmalama, baban öldürür seni.
<laughs> Neyi saçmalama ya? Sabahları erkenden okuluna gideceksin. Sonra akşam gelip derslerini çalışacaksın. Ya kızım koskoca ev işte. Yani anlayacağın ev arkadaşı olacağız. Hmm, çok seviyorum seni.
Deli misin sen? Baban seni parçalar be. Adamın ne hayalleri var seninle ilgili. Her yerde anlatıyor. Düşünsene bunu öğrendiğini. Bizimkileri hiç saymıyorum bile. Hem ne olur biliyor musun?
Ya.
Mehmet abim peşimden gelir vallahi oralara. Arar bulur beni. Sen de böyle o kayınço hoş geldin nasılsın diye açarsın kapıyı.
Seni ben yerim, yerim, yerim. Bu gece hiçbir şey düşünmek istemiyorum biliyor musun? Hmm, sen benimsin bu gece. Hmm.
Çok heyecanlıyım.
Niye?
İşte gideceğim.
Nereye gideceğim diye. Hmm.
Fırat.
Ne? Ne var ya?
Fırat yapma git.
Ne yapma?
Fırat gideyim ben. Fırat.
Bakın kardeşim bakın.
Lan şşş, ne yapıyorsun lan sen burada? Olanlara mı bakıyorsun lan he?
Ne olanları be? Geçiyordum.
Lan yürü git eve, kırmayayım ağzını burnunu. Yürü!
Ufaklık binmek ister misin? Atla evine bırakayım seni. İyi teklif var, ısrar yok.
Bu çocuk benim kafamın içini mi görüyor ya? Bilseydim ya salak hali. Bu terliklerle de ne kadar çok yakışırdı onun yanına.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.